Safir analiz videomdan herkese merhaba arkadaşlar. Safir dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Analiz videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. Feraye'nin kendisini abisiyle aldattığını zanneden Yaman hayatı Feraye'ye zehir etmeye kararlı. Ateş ise bir an önce Feraye ile evlenmenin derdinde. Gülfem Feraye ve Ateş'in evliliğine karşı olsa da maalesef amacına ulaşamayacak çünkü Ateş Feraye ile evlenme konusunda çok kararlı. Dizinin yeni bölümünde Feraye ve Ateş'in düğün hazırlığı başlayacak. Feraye'den vazgeçmeyen Yaman her zamanki gibi ortalığı karıştırmaya devam edecek. Ateş Feraye ve Yaman'ı birlikte görecek, büyük bir ihtimalle senarist bizlere ters köşe yapacak, yani Feraye ve Ateş'in evliliği gerçekleşecek. Vural ise Bora'nın katilini öldürdüğünü sansa da hala içinde bir şüpheler olacak. Vural tarafından Gülsoy ailesinin içine giren Sarp sürekli Okan'ın peşinde olacak ve onun açığını arayacak. Büyük bir ihtimalle dizinin ilerleyen bölümlerinde Okan Vural tarafından öldürülecek ve böylelikle Okan diziye veda edecek. Ömer Bey Ateş'ten habersiz Vural ile iş yapmaya devam edecek. Okan dedesine söz vermiş olsa da gerçekleri Ateş'e anlatacak. Analiz videomuz bu kadar arkadaşlar, bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere, hoşçakalın.